Ee, hepiniz bak adım kadar giriş yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Slender'in bak üçüncü bak iki var, üç var, bir var. Bak en, en zor bölümü üç tam mı? üçüncü bölümde bitirmeye çalışacağız. İnşallah bitiririz. Zorluk zor. Hadi bakayım. Başladık. Oğlum direkt girişte bir tane kitap verdi lan. Oha çok iyi. Anahtar da verdi, ne oluyor? Şanslıyım ya bugün. Yani direkt burada kitap ve anahtar veriyorsun. Helal sana. Şuradan gidelim düz. Kilitli kapıyı açtık. Buradan kitap çıkması lazım. Çıktı, tamam. Ah! Oğlum manyak mısın sen ya? Korktum, Allah çarpsın korktum. Şuradaki anahtarı alalım da. Sen kimsin? Adam sen tabunun içinden çık gel lan buraya. Mala bak ya. Ağzını açmış. <laughs> Çok komik lan kaşları gözleri. Ama o sahte Slendrina işte. Gerçi olsa aldı. Bak şunu bile Slendrina sanıyorum ya. Öyle düşünün yani. Kaç dakika oldu lan? Bir dakika olmuş. Dur buradan gitmeyeceğiz. Aa! Aa! Oğlum ben Allah çarpsın bak arkama dönmüşüm. Nasıl beni? Aga böyle bir şey olamaz ya. Ay girişte bir tane anahtar bir tane kitap çıkmıştı o kadar. Allah belanı vermiş. Bak zorluk zor bak. İyice bak zorluk zor. Görüyor musun? Har harda iyi var. Meet me bak bak zorluk zor aldım bak. Şimdi orada demeyin zorluk zor olmadı falan. Aga burada kitap çıkması lazımdı ya. Çıkmadı. Kilitli kapı. Ha şurada kitap var. Alalım şunu. Çok rahatsız edici sesi var. Şu da kendi kendine ilerliyor lan. Dur. Anahtar mı yok, anahtar. Buradan illa bir kitap çıkabilir. Çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Oğlum bak bugün çok şanssızız ha. Nedense. Buradan girmiştik, şuraya gidelim. Fark ettiyseniz bak bu üçüncü bölümde çok e, dolap var arkadaşlar. Bak yine dolap. Ama dolaptan içinden kitap çıkmıyor, şimdi çıktı. Ay. Bitirsek var ya efsane video olur ha.
Aa! Dur. Aha kitap varmış lan gözümüzün önünde. Çekya Cumhuriyeti. Şuradan ilerleyelim. Bak dolap çıktı. Dolaptan bir bok çıkmıyor işte. Çıkmıyor da. Aha bak. Kapıdan arkasına bakıyorum kitap çıksın diye. Bak gerçekten çıkıyor. Aa! Oğlum bak bir anda çıkıyorsun ya, beni korkutuyorsun korkutuyorsun. O ses neydi lan ya? Burada bir dolap var. Dolabımız var. Bir bok yok. Burada da bir anahtar kilidi. Oğlum anahtarı ne aralık lan? Neyse şu kilitli kapıyı açalım da bari. Kilitli kapının kitap bak. Ben böyle şeyleri severim aga. Kilitli kapıdan iki tane, üç tane kitap çıkmıştı bir ara. Çok sevmiştim. Bu sefer iki tane beklerim ama iki tane çıkmaz. Şansım yok çünkü fazla şu an. Beş tane bulduk. Oğlum. Aa! Oğlum neler oluyor lan? Gözümüzün önünde kitabı göremiyoruz ya. Son iki tane kaldı. İki tane bulsak gerçekten oyunu bitirmiş oluyoruz. Kilitli kapıdan bak kitap çıktı. Çok güzel bak. Son bir kitap oyunu bitireceğiz. Dur. Bak zor modu bitiriyor muyuz? İnşallah bitiririz. Dur şu dolaba bakalım. Belki dolapta vardır ve ah be. Aa anahtar. Anahtarı alalım. Bak son bir kitap kadar ölmeyelim bak lütfen. Şu an çok geriliyorum arkadaşlar. Allah çarpsın çok geriliyorum. Abi çok geriliyorum. Abi çok vallahi çok geriliyorum. Ah. Kesin burada bak, oradanın hepsine bak, kesin burada bak. Şu kapıyı açmamıştık. Kilitli. Aa! Oğlum.
Altıma sıçtım. Buralarda olması lazım. Bak buralarda olması lazım. Bunlar açılmıyor mu ya? Görmedim bak, yine de o efekt sesi var, ona korkuyorum. Aga. Kitap gerçekten yok. Oğlum kilitli kapıdan kitap çıkmadı lan. Şuradan ilerleyelim de. Aynı yere tekrar geldik şimdi. Biz ne anladık bu işten? Kaç dakika oldu lan? yedi dakika oldu. Bir dakika içinde bulmamız lazım. Hadi. Bir dakika içinde bulmamız lazım bunu. Kilitli kapıyı açtık. Yes! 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 Çıkış. Git git git. Çabuk karşıma çıkma. Ne olur karşıma çıkma. Ne olur karşıma çıkma. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Hadi. Abi bitiriyoruz herhalde. Dur. Bitiriyoruz. Üçüncü bölümü bitiriyoruz. Dur. Hem de zor modda. Burada. Aa! Dur. Dur. Ne olur dur. Ne olur dur. Dur. Tüylerim diken diken şu an dur. Lütfen dur. Buradan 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 gidelim. Allah'ım bitireceğiz herhalde, dur. Sakin olalım. Arkadaşlar. üç iki bir bitirdi. <laughs> Geberdi gitti, geberdi gitti. <laughs> Allah üçüncü bölümü bitirdik lan. Bak üçüncü bölümü zor modda bitirdik bak. Zor mod ne oluyor biliyor musunuz? Bak çok az kitap çıkıyor. Çok zor kitap bulunuyor. Hemen karşımıza çıkıyor. Bir de çok kilitli kapı oluyor. O yüzden zor moddan bitirdik. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Gerçekten zor modda bitirdik. Çok yani mutluyum şu an. Görüşürüz. Bay bay.